Sakın unutmayın, yaşadığınız her an kaderinizdedir.
Kader, Allah'ın geçmiş ve gelecekteki tüm olayları zamansızlık boyutunda dilemesi ve yaratmasıdır. Allah yaşanmış ve yaşanacak bütün olaylar zincirini an an tüm detaylarıyla yaratmıştır. Onun katında her şeyin başı, sonu, sonsuzluk şeridindeki yeri bellidir. Her şey olup bitmiştir. Bu nedenle insanların kader üzerinde değişiklik yapmaya güç ve imkanları yoktur. Bunu şöyle bir örnekle açıklayalım.
Kaderi anlamak için bir video kaset örneği üzerinde düşünebiliriz. Bu filmin içindeki tüm sahneler, her birinin ne kadar süreceği, filmin başı ve sonu bellidir. Filmde yer alan bir oyuncunun kasetin dışına çıkıp ona müdahale etmesi elbette mümkün değildir. Kendi bulunduğu kasette silmeler, eklemeler, değişiklikler yapması imkansızdır. Dolayısıyla toplumda kimi zaman kullanılan kaderi yenme, kaderin akışını değiştirme gibi ifadeler de bu örnekteki gibi saçmadır. Bir insan günlerce komada kalabilir. Yeniden yaşama dönmesi imkansız gibi görünebilir. Fakat aynı insanın beklenenin aksine tekrar eski sağlığına kavuşması, onun kaderini yendiği ya da doktorların onun kaderini değiştirdiği anlamına gelmez. Yalnızca o kişinin kaderinde kendisi için belirlenmiş süreyi doldurmadığını gösterir. Bu da aynı kaderin bir parçasından başka bir şey değildir. Her şey gibi bu da Allah katında yazılıp tespit edilmiştir. Ömür sürene ömür verilmesi ve onun ömründen kısaltılması da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Gerçekten bu Allah'a göre kolaydır. Fatır Suresi 11. Ayet. Kader gerçeğine iman etmiş olanlar, Allah'ın sonsuz aklıyla takdir ettiği kadere gönülden teslim olarak yaşarlar. De ki, Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Tevbe Suresi 51. Ayet.
Unutmayın, her şey Allah'ın kontrolündedir ve istese de istemese de her şey ona boyun eğmiştir.